Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'deyiz. ETS 2'de Scania R560 V8 tır modunu inceleyeceğiz. Aracı indirdiğiniz zaman Dorse ile birlikte geliyor. Ve Dorse modunu kullanıyorum şimdi. Araç 1.40 sürümüyle uyumlu, yüksek model kalitesi, 2 adet V8 motor sesi mevcut. Kabin ışığı, kendine ait jant ve lastik, animasyonlu camlar ve kabin yazısı slotu mevcut. Güncellemeler bu önceki sürümlerde de varmış. Güncellemişler modu. 1.40 sürümüne uyarlandı. Yeni motor sesi eklendi. Yeni röleli korna eklendi. Piyasada ilk ve tek diyor. Interior sesleri değiştirildi. Modeldeki kozmetik hatalar giderildi. Ön tampona kara şimşek kiti eklendi. Plaka değiştirildi. Işık hataları giderildi ve son sürüme güncellendi. Farlar sarıdan beyaza çevrildi. Şöyle bakın, beyaz. Mod yapımcıları Harun Aras ve Muhammed Kaan Tuncer. Gerçekten çok güzel bir mod olmuş. Şöyle de göstereyim. Burada hatta yazıları falan da var dediğim gibi. Ellerine kollarına sağlık yapımcıları. Buradaki resmi de değiştirebiliyorsunuz. Ve böyle de lastiklerimiz var. İçi de bu şekilde. Şöyle kontağı açalım. Burada bir tane telefonumuz var. Burada ışık var. Bu direksiyonu istediğiniz gibi kaplayabiliyorsunuz. Ben siyah kaplama aldım. Çalıştıralım. Dışarıdan da sesini dinleyelim. Diğer ses nasıl bilmiyorum. Ben direkt bu sesi aldım. Şöyle çıkalım. Şuradaki yoldan gideceğim. Grand Utopia haritasındayız. Şuradaki yoldan gideceğim. Burası haritada yok ama açık. O yüzden buradan gideceğim. Toprak yol seçtim. Tam Scania'ya uygun.
Evet, kanalıma abone olup video like atarsanız sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Araç gerçekten güzel. Burada göstergesi falan da şöyle değişebiliyor. Şöyle kapalı da yapabiliyorsunuz. Böyle yapalım. Burası haritada yok. Dediğim gibi. Uzun zamandır video atmıyordum. Bir haftayı geçti. Çünkü tripodum kırıldı. Ben de selfie çubuğunu bir şekilde sabitledim. Öyle çekiyorum. ATS7 online gelmiş. Eğer ATS'ye geldiyse ETS'ye de gelecektir. Gerçekten çok iyi olacak çünkü SCS'nin kendi multiplayer'ı yoktu. Bazı firmalar yapıyordu. Truckers MP gibi. Orada ban yiyenler falan da oluyordu. Burada kendi odamızı oluşturup istediğimiz kişileri alacağız. Ban yesek bile başkasının odasına veya kendi kurduğumuz odaya da gidebileceğiz. Bu yönden iyi olmuş. Okuduğum kaynaklarda ETS'ye yıl sonuna kadar gelecek. ATS'de de şu anda deneysel betada. Daha tam betası da çıkmadı. Evet, şöyle ben bir rotayı işaretleyeyim. Hem tırın indirme linki hem de Grand Utopia haritasının indirme linki açıklamada var. Oradan indirip deneyebilirsiniz. Evet, nasıl girdiğimi bilmiyorum ama şimdi dorseyi takmadan geçelim. Kornası da var, havalı korna. Böyle değişen sesleri var. Hız sınırını geçmişiz. Burada tırımızın altı vuruyor. Şöyle çapraz geçtik. Hatta dorsede hasar aldı.
Şöyle bir sesini dinleyin. İnşallah sesi çok kısık değildir. Sinyalimizi verip dönelim. Şöyle biraz basalım. Zaten dorsemiz de boş. Sollasak mı? Karşıdan araba geliyor. Sollayamayacağız gibi. Burada önünüze yavaş bir araba falan alırsanız kalıyorsunuz. Sollamak zor. Buradan geçer miydik? Boş, bas. Yine otobüsçüyü geçemedik. Şuradaki otoparka park ederiz. Burası ters yönden giriyor. Şuradan girelim. Şuraya şöyle girelim. Bu kadar. Kanalıma abone olup video like atarsanız bana destek olmuş olursunuz. Grand Utopia haritasının ve bu modun linki açıklamada mevcut. Yapımcıların ellerine kollarına sağlık. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.